Ve İstanbul'a çevireceğiz ana haberin şu dakikalarında kameralarımızı. Pendik-Kaynarca metro hattı 6 yıldır tamamlanamadı. Bitmeyen bu proje yüzünden bölgede trafik yoğunluğu artıyor. Dolayısıyla vatandaş da bu durumdan yakınıyor.
İstanbul'un en kritik sorunlarından biri olan ulaşım yarım kalan metro projeleriyle daha da büyüyor. O projelerden biri de Pendik-Kaynarca metro hattı. Hat 6 yılda tamamlanamadı.
Fevzi Çakmak ve Çarşı arasındaki güzergahta aslında 2017 senesinde ihalesi yapılan bir güzergah. Ama daha sonra bu krizlerden dolayı, hukuki düzenlemeden dolayı müteahhit çekildi. Çekildikten sonra tekrar ihale yapıldı ve süreç aslında devam ediyordu. Ama maalesef 6 yıldan beri bahsettiğimiz gibi bu bizim için çok önemli olan, değerli olan bir güzergah tamamlanamadı.
Trafik yoğunluğunu azaltması beklenen metro hattının bitmemesi mağduriyet oluşturuyor.
Hakikaten oradaki insanların çok ciddi bir mağduriyeti var. Trafik yoğunluğunu artırıyorlar, insan yoğunluğunu artırıyorlar ve hakikaten oradaki insanlar gerçekten bir mezalim görüyor.
Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin gerekli adımları atmadığını söyledi. Proje alanında şu anda sadece güvenlik görevlilerinin bulunduğunu, inşaatın fiilen durduğunu vurguladı.
Buradaki müteahhitlerin şu anda şikayetleri var. Paralarını alamadıklarından dolayı şikayetleri var. İnsan çalışması konusunda şu anda dediğimiz gibi çok az insan çalışıyor, çalışmıyor diyebiliriz. Çünkü orada güvenlik görevlisi ve teknik arkadaşların bir iki arkadaşın olduğunu arkadaşlarımız söylüyorlar. Ve maalesef kangren olmuş durumda.
Yıllardır süren belirsizlik bölgedeki trafik yoğunluğunu da arttırdı. Öyle ki araçlar tek şeritten ilerlemek zorunda kalıyor.
Buraya bak. Bir de şuraya bak. 1, 2, 3. Bir de hastanenin önü gidin bakın. Orası da aynı. Durdurdular. Niye durdular? Para diyor. Yalan söylüyorlar. Yani mahsus yapmıyor. Bak kaç sene oldu burası.
Bayağı trafik var buralarda.
Yani çabucak olsa tabii daha iyi.
Hiç durmuyor. Bir otobüs geçiyor, burası tıkanıyor zaten.